Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir Warzone oynuyorum. Warzone ilk çıktığından beri bu oyuna hakimim. Elimden geldiğince iyi bir Warzone oyuncusu olmaya çalışıyorum. Fakat oyunun gidişatı nedeniyle bu oyun artık oynanılamaz oldu. Ben de çok istiyorum bu oyunu oynamayı. Fakat oyun bize bu oyunu <laughs> oynatmıyor. Bunların hepsinin nedenini teker teker sizler için sıraladım. Eminim siz de bunlardan birkaçını biliyorsunuz. Sadece artık eskisi kadar zevk alamadığımdan bahsedeceğim. Zaten bu videoyu izlerken sizin de yüzde yüz sinir olacağınıza eminim. Neden Warzone oynayamıyoruz? Bir bakalım. Öncelikle Warzone belirli aralıklarla yeni sezon getiriyor. Ve bu getirdiği her yeni sezonda yeni silahlar ve yeni karakterler yaratıyor. Haliyle bu yeni karakterleri ve silahları Battle Pass'ten veya Store'dan, yani mağazadan satın alabiliyoruz. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Meta'yı biz belirlemiyoruz. Bunun için çok <laughs> uğraştım. İstediğim silahla oynayabilirim hesabına getirmeye çalışıyorum. Fakat öyle bir şey yok. Ne zaman yeni bir silah çıktı, işte o zaman o meta oluyor. Bunun nedeni onların para kazanması. Önce silahı kim kasıp son seviyeye getirirse o metaya sahip olmuş oluyor. Bunu da Battle Pass'ten satın alarak veya Store'dan satın alarak hepimizden önce metaya sahip olabiliyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki otuz tane silah var veya elli tane silah var. Neden son çıkan silah meta oluyor? Tabii ki de skinlerini satabilmek için, kamuflajlarını satabilmek için. Fakat oyuna öyle bir ayarsızlık getirmişler ki Warzone birde bu bu kadar böyle değildi. Ya şimdi bir bakıyorum R P K, hadi onu nerflediler bilmem ne, yeni sezon geldi. Şimdi de shotgun çıktı başımıza. Yani bu böyle sürmeye devam edecek. Shotgun inanılmaz bir şekilde, yani time to kill'i o kadar yüksek ki adamla karşı karşıya geldiğinde ölüyorsun. <laughs> Bu bir. Onu kafana koy. Karşında bir shotgun oyuncusu varsa kesinlikle ölüyorsun. Yani bir de şöyle bir şey yapmışlar. Şimdi shotgun yakın mesafeye vurmalı. Doğru mu? Hani bir mantık çerçevesinde baktığın zaman shotgun yakın mesafeye vurmalı. Abi shotgun yirmi otuz metreye vuruyor. Ya böyle bir şey mümkün olabilir mi? O zaman S M G neden oynayalım? O zaman A R neden oynayalım? Değil mi? Yani mantık olarak baktığın zaman <laughs> çok mantıksız. Bak şimdi sana bir shotgun örneği vereceğim. İyi izle. Adam bana vurmuyor bile. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam bana vuramıyor bile. Bak, shotgun. Yeni çıkan shotgun. Dediğim gibi bu oyunun time to kill'ini düzeltmeleri lazım. Shotgun tek atıyor. Fennec hala çok güçlü. Ayrıca bu shotgun'a yanıcı mermi taktığın zaman senin ekranın böyle kıpkırmızı oluyor. Hiçbir şey göremiyorsun. Ya arkadaş, biz bu oyunu nasıl oynayacağız? Yani bu adamla karşı karşıya geldiğin zaman ya bir düşün yani. Kazanmak istiyorsun ve böyle bir shotgun var. Herkes de doğal olarak bu shotgun'ı alıyor. E, oyun oynanılamaz hale geliyor. Sen bunu düzeltmediğin sürece iyi oyuncuları, yani sana destek veren oyuncuları kaybetmiş olacaksın. Herhangi bir silah olursa olsun çok hızlı ölebiliyorsun. Ayrıca inanılmaz bir şekilde aim assist çok güçlü. Bunun nedeni konsol oyuncularıyla bilgisayar oyuncularının aynı lobiye denk gelmesi. Bunu bir türlü düzeltmiyorlar. Bunlar onların isteği. Şimdi şöyle bir şey var. Konsol oyuncuları, yani PlayStation, işte Xbox, bu tarz konsoldan oynayan oyuncular bilgisayar oyuncularıyla karşılaştıkları zaman konsol oyuncuları yakından her zaman bilgisayar oyuncularını alıyorlar.
Bunlar sonrası var.
Şimdi kalkıp diyeceksiniz ki hayır, ben bilgisayar oyuncusuyum, konsol oyuncularını her seferinde alıyorum. Hayır kardeşim, alamıyorsun. <laughs> Öyle bir dünya yok. Hani Warzone bir için konuşacak olursak ilk çıkan Verdansk zamanından bahsediyorum. Movement vardı.
Kaçabiliyordun. En azından bir şeyler yapabiliyordun. Pusan oyunculara karşı bir şeyler yapabiliyordun. Yakından gelen konsol oyuncularına karşı en azından bir şansın vardı. Artık Warzone ikide böyle bir şansın yok. Konsol oyuncusuyla karşılaştığın zaman yakından ve orta mesafeden inanılmaz bir şekilde ne olduğunu anlamadan ölüyorsun. Ben daha aim'i, yani ortadaki artı var ya, onu adamın üzerine getirene kadar adam zaten öyle bir yardım alıyor ki senin o adamı vurma şansın yok. Bu konuya videonun sonunda tekrardan detaylı değineceğim. Ayrılmayın hiçbir yere. Gelelim sniper'lara. Sniper tek atmıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Warzone birde tek atıyordu. Çok fazla sniper oyuncusu vardı. Warzone ikide sniper oyuncusu kalmadı. Bak, kimse sniper oynayamıyor. Nedeni hiçbir şekilde tek atmaması. Ya arkadaş, bu kadar büyük bir harita. Yani sniper'ı ne zaman oynayacaksın? Nerede oynayacaksın? Hadi Ashika Island geldi. Küçük bir harita geldi. Hızlı bir sniper oynayalım diyorsun. Hani Warzone birde Kar doksan sekiz oynuyordun işte. S P R oynuyordun. Burada da oynamak istiyorsun. Fakat adamla karşı karşıya geldiğinde sniper'la bir koyuyorsun. Yok. Hiçbir şey. üç tane armoru kırılıyor ve o adam seni, genellikle zaten çoğu oyuncular konsol oyuncusu olduğu için her türlü vuruyor. Bak bu videoda da adamı ilk önce ben vuruyorum. Ondan sonra o beni vuruyor. Birebir, tamam mı? İzle. İkinciyi ben vuruyorum. Ölmüyor. <laughs> O vuruyor. Ben ölüyorum. Ya böyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Yani ben kafasına denk getireceğim diye elimden geleni yapıyorum. İzle. Ben mermiyi nereye atmışım? İzle. Tam kafasına. Yani daha nereye vurabilirim? Kaşından mı vurayım? Gözünden mi vurayım ben seni? Hiçbir şekilde sniperların ayarı yok. Ayrıca sniper'ı şu şekilde bitirmişler. Normalde sniper'la dürbünle birisine baktığınızda eğer ateş alırsanız, mermi yerseniz dürbününüz havaya kalkıyor. Fakat bu oyunda mermiyi yediğinizde o dürbün o kadar çok havaya kalkıyor ki hiçbir şekilde vuramıyorsun. Bak, dürbünle baktın, zaten skoplar çok yavaş açılıyor. Mermi düşmesi çok fazla var. Ne kadar silahını ağır hale getirirsen o kadar mermi düşmesini kaybetmiş oluyorsun. Yani attığın yeri vurmuş oluyorsun. Fakat skoplar, yani dürbünler çok yavaş açılıyor. Adama baktın, adam senin parladığını gördü. Bir tane mermi attı. Senin dürbünün böyle uzaya kalktı, bulutlara kalktı ve hiçbir şekilde vuramadın. Ya kardeşim bari bunu düzeltin. Hadi tamam iki atıyor, üç atıyor ama bari buna bir ayar getirin yani. Sniper nasıl oynanacak? Bir diğer sorunumuz ise ses. Kesinlikle ve kesinlikle ses ayarlarının düzeltilmesi gerekiyor. Yani nasıl bir oyun yaptılar bilmiyorum ama ben bu oyunu oynarken hiçbir şey duymuyorum. Bak adam arkamdan geliyor, merdivenlerden çıkıyor ve beni indiriyor. Bu videoda da aşağıda shotgunlı bir adam var. Yine çok korkuyorum tabii ki de. Binanın üstünde dolanıyorum. Bak hiçbir şansım yok. Ses kasmaya çalışıyorum, dinlemeye çalışıyorum. Hiçbir şey duymuyorum. Diyorum ki bak bu merdivenden gelebilir ya da öbür taraftaki kapıdan gelebilir. Dinliyorum.
Ve ölüyorum. Ekranım kıpkırmızı oldu. Arkadaki kapıdan geldi. Arkadaki kapıyı vurarak geldi ve ben hiçbir şey duymadım. Elimden geldiğince bütün ses ayarlarını denedim. Bütün programları denedim. Yine de hiçbir şekilde ben adamların ayak seslerini duymuyorum. Bu yüzden de ne kadar iyi bir oyuncu olursan ol, hiçbir şekilde ses alamıyorsun. Şimdi bir de bu videoya bir göz at. Adamı ilk önce ben vuruyorum ve ölüyorum. O kadar kısa sürede ölüyorum ki. İzle. Adam beni nasıl vuruyor? Nişan almadan vuruyor. Bak şimdi. Adamın armoru yok. Yani bu benim beceriksizliğim mi? Yoksa oyunun aim assist'in çok güçlü olması mı? Bir bak Allah aşkına ya. Tekrardan arabadan iniyorum. Öldüm. <laughs> Nasıl öldüm hiçbir fikrim yok. Ben buradaki normalde oyun oynarken konuşuyorum ya. İşte diyorum işte adamı gördüm, vuracağım bilmem ne. Ya buradaki ses kayıtlarını şu an kestim ben. <laughs> O kadar sinirliyim. Ya şu takip eden sisteme bir bak ya. Bir Allah aşkına bir bak ya. Bir diğeri ise hileler. Bu hilelere bir türlü çözüm bulamadılar. İzle. Ne kadar kısa sürede ölüyorum. Bak şimdi görüyor beni. Tak tak tak. Bitti. <laughs> Nasıl olur abi? Benim üç tane armorum var. <laughs> Canım var. Sen beni nasıl bu kadar kısa sürede vurabilirsin? Canımın gitmesine bak. E tabii ki de hile. Ya bu hilelere bir çözüm bulun artık. Demekten gına geldi. Bütün oyuncular bunlardan bıktı. Bütün oyuncular Warzone'u bu yüzden bıraktı. Devam ediyoruz. Yeni sebepler. Paraşüt açılmıyor. Neden açılmıyor hiçbir fikrim yok. Space'i böyle kıracak kadar basıyorum. Yine de açılmıyor. Bir diğer şeyimiz stun atıyorum, flash atıyorum, yemiyor. Ama onların attığı her stun'ı ve flash'ı ben yiyebiliyorum. İzle. Öldüm. <laughs> Alttan gelen adam da yemiyor, üstteki adam da yemiyor. Ayrıca şöyle bir şey var. Konsol oyuncusuna stun attığınız zaman konsol oyuncusu sizi vurabiliyor. Bak yüzde yüz. Bilmiyorum siz karşılaştınız mı ama şu an onun videosu yok. Konsol oyuncusuna stun'ı attığında aim assist sayesinde sizi vurabiliyor. Tamam mı? Tekrardan döneceğim konsol oyuncularına. Bir diğer eksiklik bomb drone. Yani drone'un üzerinde bombalı haliyle gelmesi. Sanki çok gerekliymiş gibi her şey tamam. <laughs> Bir de bu kaldı. Adam oradan açıyor drone'u, geliyor yanına patlatıyor ve sen ölüyorsun. Yani bunun player'lıkla, oyunculukla ne alakası var Allah aşkına ya? Neden böyle bir şey var yani? Bir diğer oyunu oynanamaz kılan şey ise, hadi onların hepsini geçtin, F P S dropları ve M S yükselmesi. Bak şu M S'e bak. Oynadım, oynadım, çat öldüm. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Tek yapmam gereken oyuna girmek ve F P S drop'u yemek. Hiçbir şekilde bu F P S drop'unu düzeltemediler. Her yeni gelen sezonda, her yeni gelen silahta ve her yeni gelen haritada sürekli F P S drop'ları yiyoruz. Ne kadar iyi bilgisayarın olursa olsun bu oyunu en iyi kalitede de oynasan, en düşük kalitede de oynasan F P S drop'ları yüzünden oynayamıyorsun. Optimizasyon sorunlarına çare bulamadılar. Warzone bir ta ne zaman çıktı? O zamandan beri aynı sorunlar devam ediyor. Bak şimdi iyi izle. Alana girdim ve karakter kendi kendine maskeyi taktı.
<laughs> Ya güzel kardeşim, sal artık şuna bir ayar getirin. Yani ben sürekli böyle ölmekten bıktım. Siz de bıkmışsınızdır. Bu maskenin sebebi zehirli alan geldiği zaman o zehri yememek. Eliyle o aktivasyonu yapmasa olmaz mı yani? Ben şimdi alanın dışından oynamasını seviyorum mesela. İlla ki alanın dışından arkalamak istiyorsun. Ya bu tarz şeyleri, bu tarz zaman kayıplarını düşürmeleri lazım. Madem Warzone çok hızlı bir oyun, ya şunlara bir artık çözüm bulunması gerekiyor. Warzone birde düzeltildi denildi, hiçbir şey düzeltilmedi. Ben gene araya pusucular videosu koyacağım. İzle. Patladım. Hepimiz böyle en az bir kere patladık. Kimse yalan atmasın. Geliyorum. Duvardayım. Sümük. Şimdi pusuculardan devam edelim. İzle. Loadout'u almaya gittim. Marketi açtım. Adamın beklediği yere bak. Adam bunu bekliyor. Pusuculara tekrardan denk geleceğim. İzlemeye devam edelim. Silahımı aldım. Adama ateş ettim. Adam beni yumrukla öldürdü. Ben silahla ateş ediyorum. Ölmüyor. Adam ağzımın <laughs> ortasına vuruyor ve tek atıyor. Ya böyle bir şey mümkün olabilir mi arkadaş? Allah aşkına şuna bir bak ya. Ya şunu bir izle ya. Ateş ediyorum lan, ateş ediyorum. <laughs> Ah, çıldırmak üzereyim. Dur dur, daha çıldırmadım. Bir dakika dur dur. Şu gelen karakterlere bak. Allah aşkına bu nedir arkadaş? Ya böyle bir karakter neden var? Neden böyle bir karakteri almak isteyeyim? Ben savaşmaya gitmiyor muyum arkadaş? Bak barış işareti falan yapmış. Tamam <laughs> kardeşim. Barış, dünya, güzellik. Hepimiz çok güzeliz. Ya neden böyle bir karakter var? Ben savaşmaya atlamıyorum. Bak kadın perma yaptırmış, üzerine şapka takmış. Artık gerçekçilikten çok çıktı oyun. Yani biliyorsunuz Warzone birde Godzilla falan geldi. King Kong falan geldi abi. Neden böyle şeyler geldi bilmiyorum ama <laughs> o sıralar bile başka oyun olmadığı için oynamaya devam ettik. Zorunlu olarak devam ettik. Ayrıca bütün pro oyuncular bu karakteri alıyor. İyi izle. Kadın oyuncuya bak. Omuzlarına bak. Erkek oyuncuya bak. Omuzlarına bak. Kadın oyuncuyu alıyorsun kardeşim, kadın karakterini ve pusuyorsun. Hiçbir şekilde gözükmüyorsun. <laughs> Tamam mı? Bunu aldığın zaman istediğin kadar yere pusabilirsin. Bu bir. Ne bir ya? Kaç oldu? elli beş falan oldu galiba. elli beşinci şey demeyeyim ben. <laughs> Devam edelim. Ben bir solo oyuncusu olarak bu oyunda solonun neden olmadığını hiç anlamıyorum. B R modunda solo var. Orada zaten F P S dropları ve M S yüksekliği yüzünden oynanmıyor. Yeni gelen Ashika Island'da, yani Rebirth'ı aratmasın diye onu oynamak istiyoruz. Orada da solo yok. Neden yok? Hiçbir fikrim yok. Hani bizim arkadaş edinmemizi falan mı istiyor bilmiyorum ama ben solo oynamak istiyorum ve solo oynayamıyorum. Yanıma gelen, yani orada don't fill squad fill yapıyoruz ya. Yanıma gelen yabancılarla da oynamak istemiyorum. Neden? Çünkü anlaşamıyoruz. Türklerle oynadığın zaman da sürekli kavga ve gürültü olacağı için ben solo oynamasını tercih ediyorum ve Ashika Island'da da solo yok. Şimdi sizden bir ricam var. Gördüğünüz gibi pusucular gerçekten de bu oyunu domine ediyor. Benim kanalımın canlı yayınlar kısmında şöyle bir video var.
F P S dropları ve laglarla oynadığım bir sürü oyun var. Bu canlı yayın videosunun bir saat dört dakika yirmi dört saniyesinden itibaren izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ne tarz oyuncularla birlikte oynuyoruz? Hangi tarz oyuncular bu oyuna hakim olmuş? Hepimiz canlı canlı görmüş olacağız. Amacım benim videomun izlenmiş olması değil. Sadece orada konsol oyuncularını ve oyunu domine eden kişilerin nasıl oynadığı. İzlerken eğlenir misiniz, sinirlenir misiniz bilmiyorum ama kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Benim Warzone hakkında anlatacaklarım bu kadar. Eminim daha fazla hatası vardır. Daha fazla geliştirilemeyen özellikleri vardır. Fakat ben şu an bu oyundan soğudum. Elimden geldiğince bu oyun hakkında videolar atmaya çalıştım. Ama ben de bir insanım. Sinirleniyorum sonuçta. Şimdi oyuna giriyorum, konuşmaya başlıyorum. Bir adam vuruyorum, beş adam vuruyorum, on adam vuruyorum. Son alana geldiğim zaman hiç kili olmayan pusan bir oyuncuya öldüğüm zaman benim bütün konuşma motivasyonum gidiyor. Videolar çıkmamaya başlıyor. Ben de eskisi gibi artık daha fazla oyun deneyeceğim. Daha fazla oyun videosu atmaya çalışacağım. Fakat sadece Warzone değil. Diğer oyunlara da birazcık adım atacağım. Siz izlersiniz, izlemezsiniz, o sizin takdiriniz. Elimden geldiğince YouTube'a daha fazla asılmaya başlayacağım. Buraya kadar geldiyseniz ve bu videoyu yararlı bulduysanız kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.